Evet sevgili arkadaşlar, ağaçtan incirlerimizi topladık ve sap yapraklarını aldık arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çeşmede soğuk suda güzel bir şekilde bu şekilde yıkıyoruz. Ondan sonra suyu süzdükten sonra tencereye koyuyoruz. Bakın, ben soğuk su koydum ama sıcak su da koyabilirsiniz. Ondan sonra böyle ocağa koyduktan sonra haşlıyoruz biz. Bir defa haşladık mesela. Bunun suyunu döktük. Bunun suyunu dökünce süzdük yani suyunu. Tekrar su ilave ettik. Tekrar koyduk. on dakika kaynatmak şartıyla. Bakın. Bakın incirlerimizi. Bak bu şekilde sıkıyorsunuz arkadaşlar suyu. Hani bunun şeklinin şemalinin bozulduğuna bakmayın. Şerbeti yediğinde daha güzel oluyor. Bakar mısınız? Haşlama aşamasına geçtik. Sularını bu şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz. Bakın şekli bozuldu ama daha sonra aynı dipdiri kalacak sevgili arkadaşlar. Sıktığımız incirlerimizi kovaya, ben bahçede yaptığım için kovaya koydum. Ee, ten, tabağa da koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Soğusun diye soğuk su ilave ediyorsunuz. Bakın sıkma işlemini bu şekilde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ondan sonra bakın arkadaşlar, tabağa koyduktan sonra bu şekilde şekilleri, şemaları değişti ama daha sonra daha güzel olacak inşallah. Ondan sonra bakın ocağa koyduk, şerbetini kaynattık bu şekilde. Bakın bu şekilde kaynadı. Tabağımıza koyduk sevgili arkadaşlar. Tabağımız nasıl? Dipdiri duruyor değil mi? Ama çok güzel aroması var sevgili arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel arkadaşlar. Şuna bir bakar mısınız? Duruşa baksanız Allah'ım ye beni diyor. Sizin için yiyorum şu anda.
O zaman
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi reçelimiz hazır. Bakın. O kadar güzel oldu ki vallahi bak. Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız ya? Harika bir şey.
Daha sıcak, şu anda sıcak. Daha biraz da soğusun. Anlamadın mı? Anlarsın. Git inciği bahçesine, toplu gel kabarcıklara, kayna. Ayrıntısını anlatıverdim zaten videonun başında. Anlamıştırsın herhalde. Anlamadıysan kapat.